Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi çok sorulan YouTube yüz bin abone gümüş plaket başvurusunu iki dakika içinde birlikte yapalım. Öncelikle plaket başvurusu yapacağımız yüz bin aboneye geçmiş kanalımızın stüdyosuna giriş yapıyoruz. Sağ üst köşeden içerik üretici destek ekibi ile bir sohbet başlatıyoruz. Burada açılan pencerede sıramızı bekliyoruz. Zaten çok kısa sürede birisi bağlanıyor ve kendi dilimizde konuşma yapabiliyoruz. Burada derdimizi kısa ve öz bir şekilde anlatıyoruz. Aklımda kaldığı kadarıyla aramızda geçen diyalog şöyleydi. Bunların aynısını yazabilirsiniz. Burada sizi bir iki dakika bekletip hemen kontrollerini yapıyorlar. Eğer kanalınız uygunsa size kodu hemen buradan veriyorlar. Bu kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Hemen altında bir link verecek. Ondan sonra teşekkür edip bu konuşmayı sonlandırabilirsiniz. Ama kodu kopyaladığınızdan emin olun. Altta verilen linke tıklayıp bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada açılan pencerede kodu gireceğiz. Ama önce isterseniz sağ üst köşeden sayfayı kendi dilimize çevirebiliyoruz. İlgili yere kodu girdikten sonra aşağıdan da robot olmadığımızı teyit edip devam butonuna basıyoruz. Açılan sayfada adres bilgilerimizi gireceğiz. Bu kısımda doğru bilgileri giriyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Kırmızı işaretli yerlerde doldurmak zorunlu. Eyalet kısmı olana da ilçeyi yazabiliyoruz. Sonra devam ediyoruz ve bu sayfaya geçiş yapıyoruz. Burada da bilgilerimizi dikkatli bir şekilde kontrol ediyoruz. Kullandığımız kod, YouTube kanal adımız ve gönderi adresi doğru bir şekilde yazıyor olması lazım. Ve her şey tamamsa siparişimi onaylıyorum butonuna basıyoruz. Ve bu linkten de tıklayıp daha detaylı bilgi edinebiliriz arkadaşlar. Burada bir şey daha söyleyeyim. Mevcut kanal adınızla burada yazan kanal adınız aynı olması gerekiyor. Eğer adınızı değiştirirseniz bu aşamaları tekrar baştan yapmanız gerekiyor. Yeni bir kodla yeni bir başvuru yapmanız gerekiyor. O yüzden kanal adınızı değiştirme gibi bir düşünceniz varsa ilk önce kanal adınızı değiştirip sonra bu işlemlere geçin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.